Diğer pencereden bakmaya çalışalım. Bu kez de Atatürk'ü çok daha ilahlaştıran bir portre çizen kesim var. Orası da Atatürk olmasaydı annelerimize, bacılarımıza tecavüz edilirdi. Bugün biz kimin çocuğu olduğumuz belli olmazdı. Birimiz Yunan çocuğu, birimiz Fransız çocuğu, bilmem ne çocuğu olur çıkardık gibi görüşler söz konusu. O pencerede Atatürk her yerde bütün savaşları kazanan, bütün devrimleri yapan, hatta ve hatta Türk milletini yaratan adeta tanrıymışçasına Atatürk portresi çiziliyor. Bu iki tarafında aşırıcı ve zararlı olduğunu bir kere kabul edelim. Önce ilk penceredeki arkadaşa cevap verelim. Kardeşim, bu ülkede devrimler, işte o kılık kıyafet kanunları vesaire çok daha eskiye dayanıyor. Üçüncü Selim'e kadar dayanıyor. İkinci Mahmut'tan beri devam ediyor. Bugün birçoğumuzun sen Abdülhamid'i savundun dediği ve bir kesimin adeta Atatürk'e karşı ayrı bir mükemmel lider yaratma çabasında olduğu Abdülhamit de dahil olmak üzere dönemin bütün padişahları zaten reformlar yapmak ve ülkeyi o günün şartlarındaki en güzel hale getirmek için mücadele ediyorlar. Bu mücadele çok daha eskiye dayanıyor. Yani İttihat ve Terakki'den, Mustafa Kemal Atatürk'ten vesaire başlamış değil.